Aziz Şehit, İskilipli Atıf Hoca, Kuddise Sirruhu. İskilip'in Tophane köyünde doğdu. Babası İmamoğullarından Mehmet Ali Ağa, annesi Nazlı Hanım'dır. İlk dini bilgileri köyündeki hocalarından aldı. İskilip'te müderrislik yapan Hoca Abdullah Efendi'den bir süre ders okuduktan sonra ilim tahsili amacıyla İstanbul'a gitti. 1902'de medrese tahsilini bitirdi ve aynı yıl açılan Ruus imtihanına girerek İstanbul müderrisliğini kazandı. 19 Şubat 1919'da Mustafa Müderris'in Cemiyeti'nin ikinci başkanlığına tayin edildi. Cemiyet, 24 Kasım 1919'da Genel Kurul toplantısında alınan karar gereğince Teali İslam Cemiyeti adını aldı ve başkanlığa Atıf Efendi getirildi. Cemiyet ilk olarak İzmir'in Yunanlılar tarafından işgalini protesto eden bir beyanname yayınladı. İskilipli, işgal kuvvetlerine ve yeni bir tehlike olarak ortaya çıkan Bolşevizme karşı olan beyannamelere de imza attı. Anadolu'nun çeşitli merkezlerinde şubeleri açılan Teali İslam Cemiyeti, pek çok kitap bastırarak dağıttı ve köylü çocuklarının bilgilendirilmelerine öncülük etti. Ayrıca bir ilmihal ile İslam Tarihi kitabı hazırlattı. 1924'te yazıp, Maarif Vekaleti'nin yani bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın ruhsatıyla bastırdığı Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı risalesi yüzünden daha sonra yargılandı. Söz konusu eserini ilgili kanunun çıkmasından yaklaşık 1,5 yıl önce yazmış olması ve suçunun sabit görülmemesi üzerine beraat ettiyse de serbest bırakılmayarak İstanbul'a getirildi. Oradan tekrar Ankara'ya gönderildi. 1926 yılı başlarından itibaren Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından tutuklu olarak yargılandı. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme görmesi üzerine hazırladığı savunmaları yırtarak zaten kendisi hakkında kesinleşmiş hükme itiraz etmedi. Savcı Necip Ali'nin iddia makamı olarak istediği 3 yıllık kürek cezasına karşılık mahkeme heyetince idama mahkum edildi. 4 Şubat 1926'da Ankara'da eski meclis binası yakınlarındaki Karaoğlan Çarşısı'nda Babaeski Müftüsü Ali Rıza Efendi ile beraber idam edildi.